Yeni tip koronavirüs salgınının havacılığa etkisi her geçen gün daha da artıyor. altmış beş buçuk milyon kişinin geçim kaynağını sağladığı havacılık ve seyahat sektöründe yirmi beş milyona yakın kişinin işsiz kalma riski var. Peki salgın sürecinde hangi şirketler personel çıkardı? Kaç havayolu iflas etti? Bu hafta Covid on dokuzun havacılığa etkisini inceledik. Hasar tespiti yapmaya çalıştık. Covid on dokuz salgını sonrasında havacılığın yeni normallerle faaliyetlerine başlaması, hareketlenmesi bekleniyor. Havalimanları, havayolları ve turizm tesisleri yeni döneme hazırlanıyor. Uçak seferlerinde az da olsa artışlar kendini gösteriyor. Ancak uzmanlara göre iki bin on dokuz yılındaki rakamlara dönmek için en az iki üç yıl gerekiyor. Krizin etkileri devam ederken şirketler de yeni normallerle faaliyetlerine başlamak için hazırlıklarını yapıyorlar. Bugün için dünya genelindeki yirmi iki bin yolcu uçağının yaklaşık on yedi bini salgın nedeniyle yerde yatıyor. Havayolları ise toplam doksan beş milyon olan koltuk kapasitelerinin on bir Mayıs iki bin yirmi haftası itibariyle otuz milyona yakını ile operasyon yaptı. Kapasite iki bin on dokuzun aynı haftasında seksen milyon olarak gerçekleşmişti. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A'nın analizine göre sektörün gelir kaybı üç yüz on dört milyar doları bulabilir. Havacılık sektörünün üç aylık zararının küresel ölçekte yüz elli milyar doları, Türkiye'de ise yedi buçuk milyar doları aştığı belirtiliyor. Bu durum irili ufaklı bazı havayollarını iflas etme sürecine kadar getirdi. Salgın sürecindeki ilk iflas, İngiliz düşük maliyetli havayolu Flybe'de yaşandı. İngiltere'deki iç hat uçuşlarının yüzde kırkını gerçekleştiren şirket, beş Mart iki bin yirmide iflas için başvuruda bulundu. Hükümetin destekleri de şirketi iflastan kurtaramazken iki bin üç yüzden fazla çalışanın durumu ise halen belirsiz. Salgın sürecinde bir başka etkilenen havayolu Virgin Australia oldu. Borçlarını çeviremeyen şirkete yirmi bir Nisan iki bin yirmide kayyum atandı. Avustralya hükümetinden sekiz yüz elli milyon dolarlık yardım talebi kabul edilmeyen şirketin üç virgül iki milyar dolar borcu bulunuyor.
Kolombiyalı Avianca ise bugün için Covid on dokuzun iflas ettirdiği son büyük havayolu. Dünyanın en eski havayollarından biri olan Avianca, A B D İflas Mahkemesi'ne bir ile on milyar dolarlık borç başvurusu yaptı. Latin Amerika'nın ikinci büyük havayolu şirketi yüz dört uçaklık filoya sahip. yirmi bin çalışanı bulunan şirket, Covid on dokuz kısıtlamaları kademeli olarak kaldırıldığında operasyonlarına devam etmeyi planlıyor. I A T A'ya göre havacılık ve seyahat sektöründe altmış beş buçuk milyon kişi çalışıyor. Koronavirüs etkisine karşılık sektör eğer desteklenmezse sektördeki daralma ve şirket azalmaları nedeniyle yirmi beş milyon kişinin işini kaybetme ihtimali söz konusu. Türkiye'deki kısa çalışma ödeneği benzeri yardımlar almayan havayolları ise personel çıkarma, az zamanlı çalıştırma veya ücretsiz izin gibi seçenekleri uyguluyorlar. Dünyanın en büyük havacılık pazarından birine sahip olan A B D'de son dönemde yüz binden fazla çalışan ya daha az çalışmayı kabul etti veya işini kaybetti. American Airlines, Covid on dokuz sürecinde otuz dokuz bin çalışanıyla ilgili planlama yaptı. Bölgesel alt markaları ile birlikte yüz otuz bin çalışanı bulunan şirket dört bin beş yüz çalışanını erken emekli etmeyi planlıyor. İlk çeyrekte iki virgül iki milyar dolar kayıp yaşayan şirket ayrıca çalışanlarının bir kısmını işten çıkarmak, bir kısmını da daha az çalıştırmak için düğmeye basmış durumda. Delta Airlines ise otuz yedi binden fazla çalışanını ücretsiz izne çıkardı. Daha önce yirmi bin çalışanını işten çıkaran United ise on beş bin havalimanı personelini yarı zamanlı çalıştırmayı planladığını açıkladı. United'ın operasyondan sorumlu başkan yardımcısı Greg Hart, tam zamanlı bagaj işleyicileri, müşteri hizmetleri ve rezervasyon acentelerinin haftada kırk saat yerine otuz saat çalışacağını bildirdi. Dünyanın önemli havayolu şirketlerinden Emirates'ten yapılan son açıklamada sektörün toparlanmasının en az on sekiz ay süreceğine vurgu yapıldı. Dubai merkezli havayolu bu nedenle yüz beş bin çalışandan otuz binini işten çıkarmamak için kaynak arayışı içinde olduğunu açıkladı. Emirates ayrıca yüz on beş adetle en büyük Airbus üç yüz seksen filosuna sahip olan şirket. Son dönemde gözden düşen ve koronavirüs salgını süresince tamamına yakını yerde yatan iki katlı yolcu uçağının kırk altı adedi havayolu tarafından erken emekli edilmeye hazırlanıyor.
Yurt dışında sadece beş noktaya sefer yapan ve iki yüz uçağını yerde yatıran Air Canada, otuz sekiz bin personelden yirmi binini işten çıkarma kararı aldı. Yılın ilk çeyreğinde bir milyar Kanada doları yani yaklaşık beş milyar T L zarar eden şirket, Nisan ayında on altı bin beş yüz çalışanını geçici olarak işten çıkarmış ancak hükümet destek programı ile geri almıştı. Personel çıkaran bir başka önemli havayolu da British Airways. Yaklaşık kırk beş bin kişiyi istihdam eden şirket on iki bin çalışanının işine son vermeye hazırlanıyor. Şirket daha önce İngiliz hükümetinin maaş destek programından yararlanarak yirmi iki bin altı yüz yirmi altı çalışanını izne çıkarmıştı. Norwegian Hava Yolları uzun hatlarını tamamen kapattı ve bu uçuşlarda kullandığı Boeing yedi yüz seksen yedi model uçakları kiraladığı şirketlere geri gönderdi. Güney Afrika Hava Yolları iflasını açıklarken birçok havayolu filosunu küçülttü, çoğu da uçak siparişlerini iptal etti. Bu sebeple Airbus ve Boeing'de üretim hattından çıkmış teslimi bekleyen uçak sayıları artmaya başladı. Küresel ölçekte uçak filolarının daralması, on binlerce kabin personeli ve yaklaşık doksan bin kadar pilotun işsiz kalacağı anlamına geliyor. Türkiye'de ise havacılık sektörü devletin erken aldığı çeşitli tedbirlerle çalışanlara yönelik kısa çalışma ödeneği desteğiyle şu ana kadar önemli bir sorun yaşamadı. Eğer havacılık sektörü yazın operasyonlara başlayabilirse, Türk şirketlerinin ciddi bir problem olmadan koronavirüs krizini atlatması söz konusu olabilir.